Evet, şimdi drone'u ne için kaldırdık?
Drone dışarıda kalan bir tane koyunumuz için kaldırdık. Yani sürekli koyunlarımız doğum yaptığı için sürekli doğup bir çalının arkasında veya dağın arkasında kalabiliyor. Ve bunu çobanların fark edemediği de oluyor yani. O yüzden gündüz yayıldığı, gündüz otlattığımız yani çobanların otlattığı yerleri akşam üzeri ben drone ile tekrardan kontrol ediyorum. Ve şu anda da bir tane koyunumuz eksik. Yani farkına vardı çobanlar. Koyunumuz eksik olduğu için tekrardan çobanlarım şu anda görebilirsiniz. Şu anda çobanlarım koyunu arıyor. Evet, böyle bakabilirsiniz. Çobanlarım koyunu arıyor. Şu anda işte koyunumuz drone sayesinde koyunumuzu bulduk. Koyunumuzu bulduk. Çobanlara bağırdım. Şimdi gelip alacaklar. İsmim Murat Altuğ, Erzurum'un Oltu ilçesinde ikametgah ediyorum. Küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyorum. Dün sabah saat 8 civarlarında sürüyü kontrol etmek için hayvanların yanına geldim ve drone uçurdum. Ve çok büyük bir şeyle karşılaştım. Ben de yani şu anda çok şaşkınım. Böyle bir şey hiç daha önce görmemiştim. Ayıların, büyük ayının küçük ayının yavrusunu öldürmesini gördüm. Yani belgesel gibi bir şey oldu. Bundan dolayı insanlarımızı uyarıyorum. Yani şey olsunlar diye dikkat etmeleri için uyarıyorum. Ayılar çok fazla. Çaşurcular olur, doğa severler olur, dağ severler olur.
Tam olarak nerede karşılaştınız ayıyla?
Tam olarak şu dağın ensesinde karşılaştık. Buradan drone uçurduğumda gördüm. Öyle oldu. Teşekkür ediyorum.